Bir şey mi lazım? Elimde çok güzel malzemeler var. Umarım polis değilsindir. Gösteriyorum sana ama kimseye bahsetme. Şu an bunlar piyasada olmayan mallar. Kimse de yok ona göre. Elimde sadece bir yaprağı kullanılmış tuvalet kağıdı var. Onun dışında bir iki yaprağı kullanılmış ıslak mendil var. Bu da piyasanın son malı. Harikadır. Asıl bomba. Bunu kimseye gösterme. Eldiven. İstiyor musun?
Evet.
Parayı göreyim. Heh. Diğerini istiyor musun?
Evet.
Parayı alayım. Eldiven istiyor musun?
Evet. Evet. Evet.
Parayı ver. Yalnız kimseye söyleme. Bu kadar. Başka yok. Piyasada eldiven yok. Bu kadar. Veremem. Hadi polis gelecek, polis gelecek. Devam et, devam et, kaybol.